Birleşmiş Milletler'e hazırlanan rapor süreci aslında şu şekilde gerçekleşti. Dört kurum ortak bir şekilde bir rapor hazırladık. Daha çok hapishanede yaşanan hak ihlalleri, göç merkezlerinde yaşanan hak ihlalleri, gözaltına alınan, gözaltı merkezlerinde yaşanan hak ihlallerine yönelik bir rapor hazırladık ortak olarak. Birleşmiş Milletler'e sadece biz rapor hazırlamadık. yirmi dört S T K'nın Türkiye'den göndermiş olduğu raporlar mevcut. Yaklaşık üç gün boyunca süren on altı Temmuz'da, on yedi ve on sekiz Temmuz'da devam eden Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite'nin yapmış olduğu toplantıda Türkiye oturumunda biz şu izlenimi aldık. yirmi dört S T K'nın hazırlamış olduğu, oraya sunmuş olduğu raporları incelikle incelemişler, ayrıntılı bir şekilde incelemişler. Orada sorulan sorulardan anlaşılan şu ki raporlar okunmuş, incelenmiş ayrıntılı bir halde ve raporlardan çıkarılan sorular devlet yetkililerine yöneltildi. İlk gün sorulan sorular daha çok yoğunlaştıkları yerler aslında Türkiye'de yaşanan bütün hak ihlallerine yönelik sorulara değindiler. Aslında yaşanan bütün ihlallere yönelik durumlara vakıftılar raporlar doğrultusunda ve kendileri de yakından izlediklerini söylediler Türkiye'yi. Sorular genel olarak hapishanelerde yaşanan hak ihlalleri, ağırlaştırılmış müebbetin ve müebbetin arasındaki farkın ne olduğuna dair e, sorular vardı. Ağırlaştırılmış müebbetler, e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan kişiler ya da müebbet hapis cezası alan kişiler e, disiplin e, kurulu cezaları ile birlikte e, infaz ertelemelerinin söz konusu olduğu ve bunun e, yasal dayanağı nedir, e, ne kadar bu, bu şekilde devam edebilir ve onlara yönelik e, aslında umut hakkı kapsamında e, tahliye edilmemesinin söz konusu olması umut hakkı kapsamında aslında değerlendirildiğinde e, ne gibi bir cevap e, olacağına dair sorular oldu. Özellikle Sayın Abdullah Öcalan özelinde hazırla, e, verilen ahim kararı, iki bin on dörtte verilen ahim kararında e, umut hakkı kapsamında e, verilen, e, daha doğrusu ahis e, madde üç e, kapsamında verilen ihlale yönelik e, sorular soruldu ve bu kararın uygulanmadığı ve e, neden uygulanmadığı, yasal dayanağının yine ne olduğuna dair e, sorular vardı. Sorular böyle toplu bir şekilde soruluyordu ve çıplak arama, detaylı aramanın e, ne olduğuna dair de aslında e, netleştirmek amacıyla bir soru vardı. Göç merkezlerinde yaşanan ihlaller, kadına yönelik şiddet, daha doğrusu başta da söylediğim gibi yaşanan bütün ihlallere yönelik aslında soruları vardı komitenin. Burada toplu sorular soruluyordu. Yetkililer de toplu bir şekilde cevap veriyordu. Aslında sorulan soruların hepsine orada cevap verme fırsatı pek yok hani zaman açısından, ancak verilen cevaplar da çok aslında yeterli ve doyurucu değil aslında. Komiteyi biz o şekilde değerlendirdik. Komite verilen cevaplardan yeter, yeterli bir şekilde tatmin olmadığını izlemledik. Çünkü şu şekilde cevap veriliyordu. Toplu sorular sorulduktan sonra E, mevzuattaki düzenlemeler nedir? E, işte kanunen nasıl ilerlen, ilerlendiğine dair e, cevapları vardı. Ancak uygulamaya dair herhangi bir e, cevapları yoktu. Ya da hani bunları cevap vermeyi tercih etmediler. Abdullah Öcalan özelinde sorulan soruda da e, dört yıl boyunca, yaklaşık dört yıl boyunca haber alınamaması, iletişim kurulamaması, e, bu hangi yasal dayanağı, bunun yasal dayanağı nedir? Bir kişi ne kadar üst üste e, bu şekilde e, aslında görüş yapılmadan, yakınlarıyla iletişim kurmadan, avukatlarıyla görüşmeden ne kadar süre devam edebilir bu aslında görüşmeme durumu? İlk gün aslında komitenin sormuş olduğu soru, Öcalan özelinde sormuş olduğu soru ya şu şekilde cevap verildi. Tecrit aslında gündemde, komitenin gündeminde tecrit vardı. Yetkililer şu şekilde cevap verdi. Aslında bir tecrit söz konusu değil. Orada e, aileyle görüş yasağı var. üç ay boyunca uygulanan. Ancak kararın içeriğine dair herhangi bir bilgimiz e, yok. on iki Nisan'da kesinleştiğini söyledi. İtiraz edilmediğini söyledi. Ve on iki Nisan'dan e, boyunca itibaren üç ay boyunca e, bir görüş yasağından bahsetti. Aynı şekilde on dört Mayıs'ta kesinleşen avukat görüş yasağından bahsetti ve altı ay boyunca avukat görüş yasağının mevcut olduğunu söylediler. Ancak bu cevap muhtemelen komiteyi tatmin etmemiş olmalı ki ikinci gün tekrardan sorularını genişletme ihtiyacı duydular. Bu yasaklama kararının aslında yasal dayanağından ziyade bu yasaklama kararlarının sürekliliğinden dem vurdular. Aslında ne kadar kesintisiz bir şekilde ne kadar bu kararlar ardı ardına peşi sıra verilebilir. Evet, böyle bir disiplin cezası olmuş olabilir. Ancak arada belirli bir süre görüş hakkı olduktan sonra belki bir sonraki cezası uygulanabilir. Ancak kesintisiz bir şekilde uygulanmasının hangi uluslararası sözleşmeye, hangi anayasaya, hangi mevzuata sığdığını sordular. Çünkü buna dair herhangi bir bilgileri yoktu. Bu genişletilmiş soru kapsamında cevap vermeyi tercih etmediler. Muhtemelen böyle bir yasal düzen, düzenleme olmadığı için ya da zaten canlı bir şekilde izleniyordu oradaki toplantı. Belki de gündemleştirmek istemediklerinden dolayı da cevap vermemiş olabilirler. Ancak genel hava, komitenin komitedeki genel hava bu güçlü S T K'ların hazırladığı raporlar doğrultusunda da anlaşılan şuydu ki verilen cevaplardan çok fazla tatmin olmamışlardı. Bir başka soru olarak da çıplak aramaya ilişkin bir soru gelmişti. Çıplak aramanın olmadığını ve detaylı aramanın olduğunu söylediler. Bu şekilde cevaplandırdılar. Detaylı aramanın ne olduğunu uzun uzadıya mevzuatta yazıldığı şekilde uygulandığını ve çok çok istisnai durumlarda uygulandığını, aslında bunun başvurulacak bir mekanizma olmadığına dair de söylemleri vardı. Yine gözaltı merkezlerinde yaşanan ihlaller, işkencelerden bahsedildi. Bu sorulara karşı da böyle bir şey olmadığına dair aslında burada olduğu gibi yani daha çok bir politikacı gibi cevap verdiğini söyleyebiliriz. Şöyle ki sorulan sorulara doğrudan cevap vermektense biraz dolaylı, dolaylı bir şekilde cevap verip o soruyu odak noktasından kaydırıp aslında yeni düzenlemeler nedir, e, yapmış oldukları yeni düzenlemeler ve uyguladıkları e, iyi şeyler nedir? Onları aslında e, onlardan bahsetmek istemişlerdi. Ancak bu e, komiteyi tatmin etmedi. Hani bu şekilde söyleyebiliriz bunu. İkinci gün e, sorulan sorularda daha çok e, ayrıntılandırma e, ihtiyacı oldu. Çünkü e, sorular peş peşe soruluyor ve peş peşe cevaplar alınıyor ve süre çok kısıtlı. O yüzden ikinci gün tekrardan e, sorular ayrıntılandırılıyor. Aslında merak ettikleri daha fazla şey oluyor komitenin. Çünkü o raporlar doğrultusunda sorulan sorular, verilen cevaplar doğrultusunda bir sonuç raporu hazırlanacak, yayınlanacak. Örneğin İmralı özelinde sorulan soruda, Umut Hakkı kapsamında sorulan soruda verilen disiplin cezalarının ne kadar kesintisiz bir şekilde verileceğine dair bir soru vardı. Aslında burada verilen bir cevap yoktu. Bu soruya karşılık gelen bir cevap yoktu. Çünkü böyle bir yasal düzenleme yok. AİHM'in vermiş olduğu kararın uygulanmamasının gerekçesi yok. İç mevzuat, iç hukukta izletilen yol aslında İmralı'da başta Öcalan, Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere diğer mahpusların da tahliyesinin engellenmesi. İmralı'da bulunan dört mahpus hakkında da aynı uygulama mevcut. Bu verilen disiplin kararları aslında bir e, mevzuatta belki bir şey e, olmuş olabilir, bir e, boşluk gibi değerlendiriliyor olabilir e, yetkililer tarafından. Ancak böyle bir düzenleme e, olduğunu söyleyemeyiz. Sadece dayanak olarak gösterebilecekleri tek yasal dayanak olarak bunun e, disiplin cezalarını söyleyebilecekleri için bunları peş peşe bu şekilde veriyorlar aslında. Ancak peş peşe verilen bu kesintisiz bir şekilde verilen cezaların uygulanması, kesintisiz bir şekilde uygulanması bir cevabı, bir karşılığı hiçbir hukukta, hiçbir yasal düzenlemede aslında yok. Yani bunun, bu verilen disiplin cezalarının aslında bir gerekçe olarak hem komitenin önüne hem Türkiye'de işte bunun, bu sorunun peşinde düşenlere yönelik verilen bir cevap. Yani aslında tamamen bürokrasiyi işletmek, tamamen sormuş olduğumuz bu sorulara cevap olarak bu önümüze bu disiplin cezalarını getirebilmek amacıyla yapılmış olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü E, disiplin cezaları da herhangi bir şekilde içeriği de paylaşılmıyor. Paylaşılanlar da zaten e, basına da yansıdığı kadarıyla biliyoruz. Verilen disiplin cezalarının aslında tahliyesinin engellenmesine yönelik bir e, düzenleme olduğunu söyleyebiliriz ki zaten e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alanlar şu anda hapishanede yaşanan durum şu ki önce şunu görüyoruz. Önce İmralı'da uygulanan bir sistem var. İmralı'da uygulanan sistemi e, Türkiye'nin geneline e, ne yayılıyor, hapishanelere yayılıyor. Disiplin cezalarıyla birlikte umut hakkı insanların, e, ağırlaştırılmış müebbet alan mahpusların umut hakkı elinden alınmak isteniyor. Çeşitli zaten e, hapishaneler çeşitli psikolojik baskıya maruz kalan kişiler e, bir de bu yönden bir e, baskıya maruz kalmış oluyor ve e, bu şekilde hayatlarını idame ettirmesi isteniyor. Tecrite yönelik, e, tecritin kırılmasına yönelik e, uygulamalarda uluslararası mekanizmaların aslında doğrudan bir yaptırımı olduğunu söyleyemeyiz. Ancak belki şöyle karşımıza çıkabilir. Devletlerin uygulamış olduğu politikalar, ambargolar doğrultusunda hem ekonomik hem diğer haklar anlamında uygulandığı bir durum söz konusu olabilir ama uluslararası mekanizmalar ancak tavsiye verebilir, ihlal kararı verebilir. Onların uygulanmasına dair doğrudan bir yaptırım durumu söz konusu olamaz. Ancak diyalog yoluyla belki çözümleyebileceği uluslararası mekanizmaların Türkiye yetkilileriyle kurmuş olduğu diyalog süreci sonucunda belki bir ilerleme olabilir. Ancak bunun şu an özellikle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alanların ya da İmralı'daki mahpusların özelinde herhangi bir ilerleme söz konusu olabilir mi? Bunun cevabı şu an için veremeyiz belki. Hapishanelerde oluşturulan, hapishaneleri izleyen e, sivil izleme e, kurullarının olduğunu biliyoruz. Bu sivil izleme kurulları bağımsız bir şekilde hapishaneleri izliyor. Ancak bağımsız olarak hapishaneleri izlemesine e, rağmen hazırlanan raporlara dair, içeriğine dair herhangi bir bilgimiz yok. E, Bu raporlar doğrudan e, Adalet Bakanlığı bünyesinde ceza tevkif e, evlerine e, gönderiliyor. Oradaki müdürlüklere gönderiliyor ve o müdürlükler o raporları inceledikten sonra hangi ihlallerin olduğunu tespit ediyor rapora do- raporlar doğrultusunda ve daha sonrasında iyileştirme olduğundan bahsediliyor. Ve sivil izleme kurulları da aynı bu şekilde oranlar vererek işte yüzde altmış altı iyileşme olduğunu söylüyor. iki bin yirmi birde yanlış hatırlamıyorsam. Bir iki bin yirmi ikide yüzde elli beş iyileşme olduğunu söylüyor ihlallere yönelik. Ancak bizim izlediğimiz durum bunun tam tersi. Gittikçe daha kötüye giden, özellikle iki bin on altıdan sonra, iki bin yirmiden sonra daha kötüye giden bir durum söz konusu. Aslında iyileşen bir durum, ihlallerin giderildiği, daha iyiye giden bir durum söz konusu değil. Gerçeğimiz bu değil. Ağırlaştırılmış müebbet hakkında mesela sorulan soruya herhangi bir yanıt, yani bu disiplin, verilen disiplin cezalarına yönelik kurulların aslında içeriğinde hukukçunun barındırılmamasına dair ve verilen bu cezaların ne kadar hani yasal olduğuna dair ya da yasal dayanağını nereden aldığına dair verilen, sorulan soruda buna dair bir iyileşme olacak mı? Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alanların umut hakkının gaspının aslında iadesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Yani ağırlaşmış müebbet hapis cezası alan mahpuslar özelinde sorulan sorulara iyi bir e, atmosfer olduğunu söyleyemeyiz. Orada toplantıda iyi bir atmosfer ortaya çıkmamıştı. Süreç sonucunda e, şöyle söyleyebiliriz ki komite, işkenceye karşı komite e, hem devletin iki bin yirmide sunmuş olduğu raporu ve iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde kadar neler değişti, neler e, yenilendi ya da herhangi bir değişiklik var mıydı gibi eklemeleriyle birlikte iki bin yirmide hazırlanmış olduğu raporu e, o iki gün boyunca sundular. Bir de yirmi dört S T K'nın hazırlamış olduğu raporları daha öncesinde zaten sunmuştuk. İki tarafın raporlarını da, yani hem S T K'ların raporunu hem yetkililerin sunmuş olduğu raporu ayrıntılı bir şekilde incelediklerini anladık. Çünkü sorulan sorular öyleydi ki e, raporlar doğrultusunda e, sorulan sorular vardı. O raporlarda bizim tespit ettiğimiz hak ihlalleri vardı. E, mevzuat nedir? Önce onu açıklıyoruz. Daha sonrasında raporlarda yapılan e, mevzuata göre yapılan ihlaller nedir? Ya da işte evrensel yasalara göre yapılan ihlaller nedir? Nasıl iyileştirilebilir e, bu ihlaller diye e, böyle raporlama süreçlerimizin sonucunda e, komiteden almış olduğumuz e, atmosfer şu şekildeydi. E, bunların hepsi e, incelenmiş ve e, bir e, harmanlayarak aslında bir görüş e, muhtemelen e, sunulacak. Mesela devlet yetkililerinin vermiş olduğu cevaplardan eğer tatmin olmamışlarsa e, ve devlet yetkililerinin ayrıca yirmi dört kırk sekiz saati vardı. E, Sözlü toplantıda sözlü olarak cevap veremezlerse, yani süre yetmezse yazılı bir şekilde sunacaklarına dair e, süreleri vardı. Yani komite eğer e, bu cevaplardan tatmin olmazsa ve uygulamaya dair bir şey göremezse devlet yetkililerinin sunmuş olduğu raporda S T K'ların sunmuş olduğu raporları baz alır ya da S T K'ların sunmuş olduğu raporlarda bir eksiklik, bir farklılık varsa yine devlet yetkililerinin sunmuş olduğu rapora yönelik aslında karşılaştırmalar olarak giderek tamamen tarafsız, tamamen bağımsız bir şekilde tarafsız bir göz olarak bize bir sonuç olarak bir raporu, hazırlanan raporu sunmuş olacaklar. Buradan aslında en son buradan anlayabiliriz. Şu anda toplantıdan çıkan tutum birazcık e, verilen sözlü cevaplara yönelik sadece söyleyebiliriz. E, sözlü cevaplardan çok fazla tatmin olmadılar ama verilen yazılı cevaplarda ne çıktı? Orada nasıl değerlendirmeler olacak? E, yine e, komiteyle devlet yetkilileri iletişim kurmaya devam edecek. E, sonuç olarak aslında rapor hazırlandıktan sonra e, bu durumun net bir şekilde e, göz önüne alabiliriz, net bir şekilde görebiliriz.